Eğitimde öncü ve yenilikçi yaklaşımlarıyla MEF okullarında ulusal ve uluslararası platformlarda başarılı öğrenciler yetiştirilmektedir. Aldığı eğitimin izlerini yaşam boyu taşıyacak ilkesinin sorumluluğu ile MEF okullarında öğrencilerin sadece akademik donanımları değil, sosyal kültürel alanda da donanımlı yetişmeleri önceliktir. Öğrencilerin okula severek gelmeleri, huzurlu ve mutlu olmaları önceliğimizdir. Anaokulundan on ikinci sınıfın sonuna kadar eğitim öğretim yolculuğunda yalnız yürümezler. Onlara eğitimcilerimiz, öğretmenlerimiz bu yolculuklarında rehberlik ve koçluk ederler. Öğrencilerimizin MEF kültürü ile eğitim öğretim yaşamlarında mutlu, başarılı, uyumlu, gerçek hayatla ilişkilendirdikleri becerileri kullandıkları bireyler olmaları amacımızdır.
Eğitim felsefemiz tam öğrenme modeli ile kavram, bilgi, beceri, tutum ve davranış elementleri üzerine kurulmuştur. Akademik programımız öğrencilerimizin bireysel farklılıkları gözetilerek öğrenci merkezli eğitime işlerlik kazandıran sorgulamaya dayalı eğitim yaklaşımıyla ve farklılaştırılmış öğrenme yöntemlerine yer verilerek yapılandırılmıştır. İlkokul, ana dil ve hedef dil okuryazarlığının temelinin atıldığı bir dönemdir. Bu nedenle öğrencilerimize okuma alışkanlığı kazandırmayı çok önemseriz. Okulumuzda İngilizce edinimi ana dil temel alınarak yapılandırılmakta, ikinci yabancı dil ise Fransızca, Almanca ve İspanyolca seçenekleriyle üçüncü sınıfta başlamaktadır. MEF Bahçeşehir İlkokulu'nda eğitsel etkinlikler programı uygulanır. Bilim, teknoloji, kültür, plastik sanatlar, spor, müzik ve sahne sanatları alanlarında gerçekleştirilen birçok etkinlik ile öğrencilerimizin çok yönlü gelişimi desteklenir. MEF İlkokulu ekosisteminde ebeveynler, öğrenen topluluğunun ayrılmaz bir parçasıdır. Okulumuzu daha yakından tanımaya ve bu güzel MEF ailesinin bir parçası olmaya sizleri de davet ediyorum.